Valla ben bunu kullanmasını bilmiyorum. Ben ya onu
Ne? Telefonla benim telefon aynı Yalçın amca.
İyi çekilim.
Aynen.
Tamam mı? Ona hakikaten 4,5 aldım ben.
4,5 mu?
Böyle bir lezzet olamaz baba ya.
Yeni aldım ya.
Bakayım ne ki bu Yalçın amca?
Burhan baba, bunun tadına bakman lazım. Oğlum ısıran kenarına.
Ben şu anda kayıttaydım.
Öyle miydin?
Sen çok para vermişsin.
Bana kazıkladılar. Ama ben taksitle aldım.
Abi bakayım şunu ya.
4 dedi.
Güzel telefon.
400 de dedi.
Yeğenim şunu ağzına atar mısın? Suyuna bandır. Harun Bey. Görüyor musun? Şunu at ağzına. Birer tane. Birer
Amca ama o pişmemiştir ha.
Abi küçük olacak. Fazla büyük olmuyor ya.
suyundan baba. O eti çok kurutmayacaksın oğlum.
Cebe sığmıyor abi ya.
Et sulu.
Adamın cebinde at gibi görünüyor.
La bende işte 5S var abi. Zaten. Bunu
O da gider abi.
Ya bu biraz ama yavaş.
Şaban biçti Şaban.
Şu an çok sürüm
Oo. Vallahi hele Şahin oğlu gel kurban olayım seni.
Nasıl olmuş?
Videoya mı alıyorsun abi?
Bu oğlum çok güzel olmuş.
Ben ucuza aldım reis.
4 liraya aldım o telefonu. Aferin Okan baba, bunun lezzeti burada. Ay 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 ay. Bu suyunu alacağız ki bu çıtırdayacak yenge. Suyunu da böyle alacaksın. Ha bunu al Suat emceyen götürür müsün? Onun bugün bu ara psikolojisi iyiydi.
Suat amca bu sene kurbanda 60 milyar zararı var. Suat abi ne yiydi? Bir tosun olaydı. İyiydi. Dört tane bir
Adem Usta'dan saç kavurma.
Evet kardeşim.
Suat'tan istemiyor.
Saç kavurmayı da ne dikkat etmesi lazım Adem abi?
Abi buna su girmeyecek. Buna yağ girmeyecek. Kendi yağıyla, kendi suyuyla. Odun ateşinde, kömürde de değil baba. Yavaş yavaş. Yalnız lezzet. Bunu anlatmayla olmaz. Yemek lazım. Bunu yemeden de bilemez. Buran yegeni.
Haberi yok.